Ben denizden doğdum. Ateş mercanı yerim ve tuzlu su içerim. Ben sırtımı balina yağıyla kaşırım. Üstüne de göğsümü taklarıyla sabunlarım. Okyanus çocuğuyum. Adamına korum ben.
Beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sadece Q tuşuna basarak Master oynayacağız. Flash'ı mouse'la atarım diye düşünüyorum. Çarpı marpı böyle tıklayarak atacağım. Onun dışında başka skill'e vermeyeceğim ve klavyede sadece Q tuşunu bıraktım. Sırf şu tuşları sökmem 10 dakikamı aldı. Klavyenin içi de çok pismiş bu arada, temizledim, iyi oldu.
Öyle hayatına koyayım.
Şimdi geri takması da var, bunun resmini çektim, baka baka takacağım beyler.
Bütün krokis elimde.
Sırf şu emek için, klavye için like atarsanız siz de bir iki saniye ayırarak teşekkür ederim. 10 5000 like diyelim. Aklınıza böyle değişik içerikler gelirse yorum yazarsanız. Lan sigara var elimde. <laughs> Unuttum. <laughs> Şimdi skill'i açayım, açmayayım.
Zıkkımın kökünü iç. Bir karar verin a**ayım be.
Kalsın öyle moruk. Biriksin, hepsini Q'ya verin.
Şunun kafasına vursana. Ölsün amına koyduğum.
Onun dışında beyler abone olmayı unutmazsanız sevinirim ve yarın hangi hero'yu çekelim beyler? Bayağıdır Talon oynamıyoruz. Talon mu oynasak yoksa Katarina mı oynasak? İkisinden birini yorum yazarsanız onu çekelim. Kafa rahat baba, bir dakika ben uzanış böyle koltukta yayılma pozisyonuna geçeyim. Hah, işte Q geldikçe basarım. <laughs> On numara lan.
Hay canım benim.
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hoparlöre bağlandı. Çıkan ses.
Allah, top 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 top. Genk genk. Genk geliyorum.
Geliyorum hacı.
<laughs> Lan elim boşluğa gitti.
Ne yapıyorsun burada?
Kova yok kova. Kova olsa daha bir şey Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Komutan Lokar buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Aa, olay bu. Bak.
<laughs> <laughs> Güzel güzel, tertemiz oldu bu bizim için. Alışkanlık ya, ben boşluğu niye söktüm? Boşluğu kullanıyorum lan ben.
Deminden beri Windows düğmesine basıyormuşum ya.
Adam üstteki aha. Geliyor, pingi de atamıyorum ki anasını satayım. Geliyorum geliyorum. Lan geliyorum lan.
Ya ananı avradını s**eyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Sen aa nasıl aldım lan?
Helal olsun ulan.
<laughs> İyi vurdu. <laughs> Alacağımı düşünmüyordum. Güzel güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Yampiri alacağım. Kızlar bakayım nereden pink atılıyor? Ha böyle. Dur o değil de dur. Ha böyle. Ha geliyorum.
Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel. Gel koydumun evladı gel. <laughs> Amına koydumun çocuğu seni. Hı.
Hadi oğlum. Lan niye çalırsın ya?
Amına koydum pezevengi seni.
Ta abi de öldü gidin de.
Bana küfür etme ama ha.
Yok. Şimdi wow, 6'ya 6'ya kasmanın da pek bir anlamı yok ki. Ben niye kasıyorum ki?
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Şimdi dur topa doğru yanaşayım o zaman ben yavaştan. Bu adam totem attı, tamam mı? Neyse şuraları bir temizleyelim. Kanka ona geliyorum, tamam. Bak şimdi adam beni buradan gördü gördü. Görmedi görmedi. O milisaniyelik gözüktüm ben o adama. Dur. Dur. Dur çık.
Yani bok var. Bir saattir adamı kesme. Ben gelirken kes.
Sana ne ulan?
Geliyorum. Talon. Talon yapıştır o adama talon. Nerede? Beni gördü.
Bana baktı canavar, ben ona baktım. Dedi yarağım beni rahatsız etme.
Talon'un dünya umurunda değil. Talon minyon kesiyor. Hemen saldırı ayakkabı çekiyorum. Aha. Bana geliyorlar. Gelin. Talon sakın. Sakın.
Benim düşündüğümü yapacak mısın?
Talon sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme.
Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu engellenemez.
Hop. Aha olay bu.
Allah vermiş yetenek bana.
Bak bak bak, Ümide gelişmedi, şu adamı kesebilir miyim? Ne diyorsunuz?
Senin insanın yarıyor, insan değil misin sen ya?
Deneyeceğim abi, ben şansımı deneyeceğim. Gel Talon gel. Ananı. <laughs> Talon yardım et. Talon uyuma Talon.
Bakın.
Kritik bir ki.
<laughs> Pot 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 pot. Pot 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 pot.
O küçük yere nasıl mouse'u götürdün?
Oğlum garip hissettiriyor böyle oynamak, yemin ederim var ya. Çok garip hissettiriyor böyle oynamak. Şimdi baba ben ne alsam, Draktar alayım ya, değil mi? Aynen.
Ne olurdu lan beni de alsan.
Ana kırmızı yok.
Eyvallah.
Kata öldü. Kata ölsün. Burayı da itelim.
Çık siktir git lan buradan.
Sen bizi dolandırdın ya.
Şimdi bakıyorum bu Vay ne yapar? Vay ne yapar? Yampiri'ye gidecek mi? Almıştır Yampiri'yi. Aşağıya gelir. Şuraya bir totem bırakayım mavime gelirse. Şöyle önünü kalsın. O ananı.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum.
Ya git daha gözünün önünü gör a**ına koyayım.
Oğlum ne vuruyorum? Ne vuruyorum be? Yavrum benim. Şimdi senin flash'ın yok. Ne yapacağım bir dahakine? He?
Abi müzik var mı? Bir tane ondan alayım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Nerede o arkadaş?
Aha, o ne? Bak. Bak. Keltoş. Lan mit. Şşt, üzüm yiyor. Şşt. Gel. Gel. Gel benim ultim de bana gir. Vur bana. Vur bana.
Sen vurma, ben vuruyorum.
Oh dur. Ah kafama. Kafana vuruyor. Oh. Oh. Oh.
Talon.
Senin ananın tırpanı sokayım moruk. Anan ay yapsın. He? Tırpan beşli tırpan bir kere de sokayım.
Abi de Q skill'im yükselmiş. Ona vermemişim. Neyse tryhard moda geçiyorum.
Ay aşkım ilk kez dokunuyorum. Çok garip bir şey. 5 dakika sonra.
Aha gene botta bir olay var. Bir saniye. Bir saniye yaklaşmıyorum oraya. Bir dakika bir dakika. Şu adamın hala devam ediyorlar. Hala devam ediyorlar. Kızlar bir ping attım, geliyorum. Şöyle saldırın bakayım onlara.
Hadi yürü. Hadi lan koş koş.
Saldır şuna, saldır.
Oo paşam günaydın.
Öldüm lan, kesin öldüm ha. Aha kaç. Kaç. Yumi içime gir Yumi. Yumi.
Çek lan şunu. Çek. Koydum bunu.
Bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Allah kahretsin. Aa, aklımda güzel bir şey vardı ya, olmadı.
Bizim başka bir dümen yapmamız lazım.
Vallahi abi kapalı ekran oynayacağım. Böyle olmayacak. Zor zapt ediyorum ha. Vallahi böyle oynayacağım. Kızlar geliyorum. İlk defa da kapalı ekran oynuyorum. Hadi bakalım ne olacak. Lan önümü görmüyorum, önümü. İçime içime bir şey girin. Oo penta atmıştım ya. Oğlum çok zor lan. Ha Q skillim gelişmiş. Onu verseymişim. Bir dakika. Olay çıkacak. Burada olay çıkacak. Hazır mısınız? Olay yaklaşıyor. Yaklaşıyorlar. Şunu çarpı atayım. Şuna çarpı attım. Yumi içimde kal. Yumi içimde kal. Yumi. Hop hop. Lan Q atıyordum ya. Yetişmedi.
Aha aha aha, vay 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 vay. Vaya vaya gel, nereye gidiyorsun?
Sen ne yaparsın lan? Ne yaparsın ulan sen?
Ya kedi çak ultini. Allah seni kahretmeye çocuk ya.
Bıyıklarına zeytinyağı süre amına koydumun namı. Kiraz ağacından kamçı yapar döverim.
Neyse bir şey demiyorum ben. Ben sana hiçbir şey demiyorum ben sana. Dönmeyeceğim mi lan? He? Oh my god. Aynı tal. <laughs> Hızlandır. At işleri. Atsana oğlum şuraya ne? Aa, çıldırtacak beni bu çocuk ya. Baba hazırız. Her şey hazır. Ya ulan Faker'ı görse vallahi billahi. At R'yi, at R'yi, at. Ah çok zor. Allah, olay var, olay var. Şuna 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 çak ultiyi. Geri zekalı, önündeki adamı atsana. Ha işte öldük ya. Yahu. Vallahi delireceğim bak ya. 3 3 4 git. Orada daha çok kişi var. Ben oraya gidiyorum. Oraya nasıl gideyim? Bak aha burada bak. Görüyorsun bak. Gör gözünü. Gördün. Oha ne vuruyorum lan. Oğlum adam her şeyini kullandı lan. Hop. Aha olay bu. <laughs> Q gücü. Baba benim bir de Navori almam lazım biliyor musun? Şu talonun oynayışına çok düşüyorum ya. Allah affetsin. Aha. Aha. Şşş. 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 Kovaladım, at. At şuraya bu ulti. Aha olay bu. Aha olay bu. Aha olay bu. Baron gel. Gel şu barona tıklatım. Gel bakayım. Barona adam kovalıyorlar bak. Adam kovalıyorlar bak. Ne baba baba yampiriye bak. Şu katadaki beyni alıp. <laughs> Öldü bir de gerizekalı. Yalnız buraya gelirlerse o ne lan? Ne yapıyor lan bu? Oğlum sakin ol lan, daha baronun canı vardı. Gundi. Şşş, sakin ol lan. Be abi bloklama beni, bloklama bir. Bir bloklama beni ya. Koşun lan. Koşun lan. Nasıl? Oo. Tut tut götüne sok onu. Ha. <laughs> Pardon, yanlış bir deyim oldu ama. Tutun lan şunu artık. Abi aha atladım.
Oha! What was that? Çok sen. Devam devam devam. Can doldurayım buradan. Ben dönüyorum baba, kırmızımı alıp base atıyorum. Koşun. Koşun. Koşun koşun. Oha. Oha. Tamam. O LB çok vuruyor abi. LB'nin hasarı çok fazla. 9 kili var adamın. Oha. 10 MC.
Ben denizden doğdum. Ateş mercanı yerim ve tuzlu su içerim. Ben sırtımı balina yağıyla kaşırım. Üstüne de göğsümü taşaklarıyla sabunlarım. Okyanus çocuğuyum. Adamına korum ben.
Şimdi dönüyorum. LB için bu itemi aldım abi. LB bana bir skill atmadığı sürece patlatamıyor ya QW. Ama hiç atmaz bana bu skill'i.
Ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama.
Takım yalan oldu ama bu maç fightlarla kazanılmayacak abi. Kulümlü almamız lazım. Go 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 go. Tamam artık dönelim. Artık şu an fark ettiler. Arkaya yeltenmem lazım abi. Benim bir şekilde arkaya ulaşmam lazım. Ya da bunların ilgisini dağıtıp İnhi'ye gidebilirim. Bak şimdi bak buradan yarayacağım. İzleyin. Bak adam aha inhi aldım. Şimdi burada bir kapışsak mı beyler? Kapışalım ya, değil mi? Bakalım Herro'yu Merro'yu bir görelim ya. Ha? Vay önümü kapatıyor. Farkındayım. Nasıl lan o? Daha skill açmadım. En son artık çıkmaza girdik, o zaman açacağım. Atsan oğlum. Abi. <laughs> Al. Pişt.
Gel lan.
Al al.
Al hayırlı olsun. Al ulan gavat. Utanma de hadi. Öpem ağam. Siktir.
Takımımdan biri katledildi. 35. dakika ve 50 saniye ölüm süresi var abi. Çok sıkıntılı bir dönemdeyiz şu an. Ölürsem oyun gidebilir bu arada net. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Aha öldü. Tak. Bak ya. Oha. Oha. <laughs> Aldım lan. Nasıl aldım lan burayı? <gasps> Bırak beni. Beni bırak. Evet arkadaşlar.
Seni de kıramam, sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden af dileyim.
Şimdi neler yapabileceğimizi göreceksiniz işte.
Sene 2021. Bak annen bakıyor, çekilin yoldan, yan basan geliyor. Cebbar! Anan!
Ver abime şuradan bana parça ver. Olmadı bu. Buranın değilmiş. Allah kahretsin. Tuş verin. Ye ye ye, gir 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 gir. Ultiye de sok. Amına koyayım, ultiyi açtık. Aa, bunlar basıyor mu? Bunlar da basıyor. <laughs>
Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha.
Tüm skill'leri kullandım. Ne anladık bu işten? Geldim.
Başka da Cebbar başka da. Ananı kim tutar başka da.
Sen bir git. Sen de bir git.
Kaçır anneni hiç durma.
Penta attım lan. Lan hızlandır beni. Beni hızlandır. Beni ananı satayım. Ananı satayım. Aa, penta vardı biliyor musun? O Q'yu atıp flash atmasa penta atmıştım ha. Ulan bu kadar mı yakın olur be? <laughs> Allah'a emanet tuşlar yamuk yumuk duruyor bak. Ya ultiyi basmasaydım o bezde penta vardı ya. Benimki geliyor. Kanka onu doğunca indirirsin değil mi sen? Oha, hıza bak benim hıza bak. <laughs> Senin de Allah belanı vermesin. Ölmüş ya. Evet, full artı full olduk. Kızlar, I'm coming.
Ömrüm, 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 ömrüm yedin. Ömrümü çaldın. Allah cezanı verecek. Ömrüm, ömrüm, meleğim, meleğim. Saat kaçta geleyim? Yarım dolu bileyim. Saat kaçta geleyim? Yarım dolu bileyim. Anasını ormana, ormana, kızını da yorgana, yorgana. Büyük kızını istemem, ufakta kızını ver babana. At olur da demez mi?
Aptal evladı bak, tamam Quadra'yı saymadı, hadi sayısı de deseydim o kadar oyalanmasaydı benim pezevenkler, onlar da ayrı bir şey de. Niye sen benim pentamı çalıyorsun? Hadi diyelim ki penta olsaydı. Oh shit. <laughs> Beze götürdü adam bizi lan. Adam bizi beze götürdü moruk. <laughs> Anasını mı?
Oy. Bak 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 bak. Bak bak. Bak bak, hareketleri kes. Evet arkadaşlar, 10 numara bu maçtı. Wow. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Çıkarken abi abone olup like atmayı unutmazsanız da sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Ben de şimdi bunları geri takayım.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?